Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 33. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yani yeni sezon bölümüne. Allah, ne kadar zormuş tekneyle yolculuk yapmak. Başım döndü yemin ediyorum. Zaten o patlamadan sonra sürekli başım ağrıyor. Sürekli başım dönüyor. Zaten yapayalnız da kaldım. Arkadaşlarım da öldü o patlamada. Paramparça oldular. Hepsi de Springtrap'ın suçu. Beyefendi, defolup gider misiniz evimden? Burası benim evim. Defolup gider misiniz? Bir de sizinle mi uğraşayım yani? Onu mu istiyorsunuz ya? Yani buradakiler ne kadar terbiyesiz ya. Allah Allah. Bir o kadar para verdim yani. 1 milyon mu 1 trilyon mu? Bir şey verdim yani Springtrap'tan kurtulabilmek için. Ama kurtuldum. Ama arkadaşlarım kurtulamadı. Keşke onlar da burada olsaydı. Mis gibi bir hayat yaşardık onlarla burada. Defolup gider misiniz lütfen? Allah'ım yarabbim, bunlar ne böyle ya? Uyuyacak alan mı yok? Geceyi bunlar ayakta mı geçiriyorlar? Aa, anlamadım ya, ne böyle ya? Aman, eve ben şey koyacağım. Yatak almıştım zaten, bir şey olmaz. Bu ne? Burası balkon mu? Ha, balkonmuş. Ama hava da sıcak ya. Bari açık kalsın burası.
Tertemiz de havası var ha vallahi maşallah. Ama sanki böyle bir etrafa bakınca sanki 2001 yılında değilmişiz gibime geldi benim. Sanki yıl mı atladık, ne oldu? 2002'de, 2002 yılı böyle olmaz. Merhaba. Merhaba. Bir şey soracağım. Sorun tabii ki, ben sizi dinliyorum. Biz şu an hangi yıldayız? 17 Eylül 1759. Aa, peki teşekkür ederim. Buranın çıkışı neredendi ya? Allah Allah. Neyse. Şuradan atlayacağım o zaman. Unutuyorum ben bu evin çıkışını. Bu arada o adam 17 Eylül 1759 mu dedi ya? Ne anlamadım. 1759 mu? Ne yaptık biz böyle ya? Neresi, ne oluyor ya? Zaman makinesi mi var? Ne oluyor ya? Ben nasıl böyle otomatik yolu atladım acaba? 2001'den 1759'a falan. Allah aşkına geri nasıl gidiyorum ben ya? Böyle bir şey mümkün olamaz ama ya. Bu nedir ya? Bu ne saçmalık ya? Allah Allah, ne oluyor ya? Kafayı mı yedi herkes? Ne oluyor ya? Çıldırdı mı? Ne oluyor ya? İyice çıldırdı herkes ya. Bu ne böyle saçmalık? Yemin ederim ya. Aa, ne güzel kaleymiş. Bakalım ben bir deneyeyim şuraya girmeyi. Ya niyeyse bu kalede beni çağıran çok şey var ama ben hala anlamadım bu kalenin ne olduğunu. Merhaba. Merhaba. Sizin burada ne işiniz var? Anlamadım. Bakın beyefendi, belki siz yeni taşınmış olabilirsiniz ama yani burada bir kural var. Yani siz bu yani biz de burada oturduğumuz için zaten ben buranın güvenlik sorumlusuyum. Yani aşağıda kasabada oturan hiçbir halk, hiçbir vatandaş bu kaleye giremez. Yasak. Aa, öyle mi? Niye yasak? Yani sakıncası yoksa öğrenebilir miyim? Bakın, çok uzun bir zaman önce. Yani şu an biz 1759 yılındayız. 1597 yılında kralın bir oğlu oluyor. Ve onun oğlunu bu köyden biri çalıyor ve O günden sonra da yasaklanıyor tüm halkın buraya girmesi. Ha, anladım. Peki halk, yani peki kralın oğlu bulunabildi mi? Asla bulunamadı. Sadece kıyafetlerini falan bulunmuş. Yani kanlı falan kıyafet. Hii, çok kötü. Neyse, sizinle sohbet etmem yasak. Yani aşağıdaki kasabayla sohbet edemem ama buradakilerle sohbet edebilirim. Ayrıca o da zaten yasak yani. Bu kadar basit. Yani buradan giderseniz daha mutlu olacağız. İyi günler. İyi günler. Hani saçma sapan yasaklar ya. Yok kralın oğlu kaybolmuş da yok işte aşağıdaki köydeki oturan bir adam dedi. Ya o Springtrap'sa kralın oğlunu çalan, yani kralın oğlunu kaçıran kişi oysa. O bize onca kötülüğü yaptı. Benim arkadaşlarımı öldürdü. Onların paramparça yaptı. Bunu niye yapmasın ki? Ya o beni zamanda geçmişe gönderiyorsa. Allah Allah. Hiç kafam karıştı benim. Merhaba, bir şey soracağım. Bakar mısınız? Merhaba dedim ama bir bakın da. Merhaba. Siz de manyaksınız yani. Ne biçim cevap verme adetiniz var sizin de anlamıyorum ki. Bu acaba sarayda oturan insanların, yani kalede oturan insanlar yüzünden mi böyle oldu? Şuna sorayım. Merhaba. Ya yine mi siz ya? Siz ne laftan anlamaz insanmışsınız? Ya ne geri zekalıymışsınız siz? Ne laftan anlamaz insansınız ya? Defolun diyorum. Defolup gidin diyorum buradan diyorum ya. Bizi kralı idam mı ettireceksiniz ya? Defolun gidin diyorum ya. Bu kadar basit. Allah Allah. Tamam da sinirlenmeyin, bir şey soracağım. Şimdi o kralın oğlunu kaçıran kişi hangi evde oturuyor? Sizin evinizin bir, yani onun yanında bir bina var. Onun arkasındaki evdi. Ama orada ev olmayabilir. Kral yani orayı yıktırmıştı. Yıktırmamış da olabilir, bilmiyorum. Yok bir dakika, yanlış hatırlıyorum ya. Sizin evinizin yanındaydı. Yani sizin yanınızdaki ev. Yani bir tane adama aitti. İsmi S'ydi ama devamı niyeyse yoktu. S nokta ne bileyim öyle bir şey adı. İşte öyle bir adam aldı onu. Yani kralın onu kaçırdı. İşte öldürmüş herhalde. Anladım. Peki. Teşekkür ederim.
S nokta dediği o zaman Springtrap olacak. Başka manyak mı var bizimle uğraşan? Söyleyemem ya şimdi. Böyle böyle oldu. Springtrap böyle böyle yaptı. İşte böyle böyle bir insan benim arkadaşlarımı da öldürdü. Bomba koydu. Patlattı. Hepsini paramparça yaptı. Benim yanımdaki evde mi oturuyormuş o manyak? O zaman o bu yıla mı ait? Anlamadım ben. Kafam iyice karıştı. Ortalık iyice karışık şu anda. Benim evim neredeydi ya? Ha, burada. O zaman bu ev mi? Springtrap iyice kafayı yemiş. Bu ne? Burası neresi ki? Burası çok farklı ormanlık bir alan herhalde. Ben buranın 1759 diyor ama. Vallahi bilmiyorum. İyice ortalık karıştı. Orta çağda mıyım ben? Ha? İyice ortalık karışık zaten. Vallahi bir şeyler dönüyor ama inşallah böyle bir şeyler olmaz bir tane yani. Bu ev değil zaten. Bu evi biliyorum. Oo. Yalnız var ya burası çok güzel görünüyor. Burası benim olsa var ya çok güzel olurdu. Keşke orası benim olsa, ben çok seviyorum böyle bir yere. Keşke Golden Freddy de burada olsaydı. Freddy burada olsaydı. Bir tek ben kaldım herhalde. Bonnie olarak ben kaldım. Valla ilginç ev. Hayatım boyunca göremediğim evlerden bir tanesi herhalde. Zaten sandıklarda çok bir şey yok. Niyeyse her yer bomboş ama şu tarlayı çok sevdim. Çok güzel görünüyor. Çok beğendim ben o tarlanın düzenini falan. Muhteşem yani. Gayet de güzel. Ben şu eve gireceğim ya. Merak ettim bakalım neymiş. Gizlice gitmem lazım.
Yatak odası burası mıymış? Ama benim odama bakıyor. Benim pencereme bakıyor. Bu nasıl insanmış böyle gelmiş? Benim evimin karşısına mı taşınmış? Nasıl bir psikopat böyle ya? Bir de bu yıl bize de ait değil ki. Ben 2021 yılında olmam gerekirken niye birden 2001'e gittim? Ondan sonra neden ben gittim şeye 1759'a? Hayatımın şokunu yaşıyorum ben şu an zaten. Niye böyle bir şey var diye. Kitaplarda falan var mı? Ne bu? Springtrap'ın mektubumuş bu. Ne bu anlamadım ki ben şimdi. Alınmıyordu bu. Yapışmış sanki bir şeye. Bu sandıkta var bir şeyler. Zaten aynı şeyler var sandıklarda. Neyse şu çıkıştan çıkacağım. Neredeydi bunun çıkışı? Buradan mı girmiştim? Oradan mı girmiştim? Buradan girdim herhalde. Ne işiniz var sizin burada? Siz kimsiniz? Benim evime ne hakla giriyorsunuz? Hemen gardiyanları çağıracağım. Sizi idam ettireceğiz. Biz siz yanlış anladınız. Yanlış manlış anlamadım ben. Öleceksiniz. Hem de yarın sabah. Benim evime girmenin cezasını ödeyeceksiniz.